Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun süredir yayın yapamıyordum sıcaklar nedeniyle. Bugün serin, böyle güzel, yeşil bir ortamdan sizlere seslenmek istedim. Şu anda Kurtuluş Parkı'ndayım ve buradan yayın yapıyorum. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Biliyorsunuz daha önceki yayınlarımızda renkleri işliyorduk. Bir iki rengimiz kalmıştı. Şu anda oradan devam etmek istiyorum. Şu anda rengimiz siyah renk. Siyah rengin anlamı güç, korku, gizem, otorite, hınç, zarafet, formalite, kötülük ve saldırganlık ile ve isyanla ilişkilidir. Diğer renklerin derinliği ve renk tonunun ayarlanması, değişmesi siyah renge bağlıdır ve bunların derinleşmesi ve renk tonunun ayarlanması siyah renkle mümkündür ve bu konuda siyah renk kullanılır. Siyah bilgelik, güvenilirlik, özgüven, azim, bunlar siyah rengin temsil ettiği olgular arasında yer alır. Bunun yanında siyah renk keder ve yası da temsil eden bir renktir bildiğimiz üzere. Cenazelerde, özel yas günlerinde, zor günlerimizde, kötü günlerimizde biliyorsunuz, depremlerde, felaketlerde mutlaka siyah renk giyeriz ve yasımızı o şekilde tutarız. O günlerde renkli giyinmek gerçekten yanlıştır. Kimse giyinemez, giyenler de gerçekten kınanır, ayıplanır. Siyah renk aynı zamanda şıklığın da rengidir, zarafetin rengidir. Modada çok kullanılan bir renktir. Özellikle kadın kıyafetlerinde, tuvaletlerinde kullanılan bir renktir ve gerçekten görseli şahane olur ve kişiyi çok güzelleştiren bir renktir. Aynı zamanda siyah renk biliyorsunuz derinliği de temsil eder ve siyah rengi seven insanlar genelde karamsar ve yalnız insanlardır. Yalnızlığı çok temsil eder, karamsarlığı çağrıştırır bize. Siyah renk giydiğimizde kendimizi hüzünlü hissedebiliriz. Biraz daha böyle kırgın, üzgün, küskün hissedebiliriz. Motivasyonumuz biraz daha düşük olabilir ama bunlara çok aldırış etmeyelim. Aynı zamanda siyah renk bizim kurtarıcı rengimizdir. Genelde özel günlerde, toplantılarda, özellikle erkeklerin toplantılarında, büyük toplantılarda, siyasi görüşmelerde, diplomaside siyah renk çok kullanılan bir renktir. Gerçekten bugünlerde insanlar genelde siyah giyerler ve siyah renk burada asaleti, bilgeliği, duruşu, hakimiyeti temsil eder. O nedenle siyah renk gerçekten hem hüzün veren hem acılı günlerde kullandığımız, bunun yanında kurtarıcı bir rengimizdir aynı zamanda. Gerçekten güzel bir renktir. Benim de çok sevdiğim bir renktir. Herkese mutlu günler diliyorum. Sevgiler, saygılar Kurtuluş Park'tan.